Arkadaşlar merhaba. Yeni bir Rise of Kingdoms videosu ile karşınızdayım. Bu videoda Cengiz Han'ı test edeceğim. Öncelikle Cengiz Han Cao Cao ikilisiyle başlıyoruz. Cengiz Han Cao Cao hastane olarak biraz daha az yaralı almanızı sağlayan bir ikili olacaktır. Öncelikle. Sebebi Cao Cao'daki iyileştirme yeteneği. Şimdi başladı VS'miz. Cengiz Han'ın verdiği hasarı görüyorsunuz. 16.000 vurdu daha ilk başlangıçta. Yaklaşık 14 deneme yaptım. Burada ilk deneme Cengiz Cao ikilisi. Cao'nun iyileştirme yeteneği olduğu için dediğim gibi daha az yaralı veriyorsunuz diğer süvari komutanlarına göre. 193k kıtamız kaldı. Kalan süremiz de 02:07. 2 dakika 7 saniye dedik. Şimdi ikinci deneme arkadaşlar. İkinci denememizde Cengiz Minamoto denedim. Hasarı çok yüksek bir ikili. İki komutan da beceri komutanı olduğu için cidden yüksek bir hasar veriyor. Hatta en verim aldığım ikili buydu. Siz de yani Minamoto fullenmesi biraz daha diğerlerine göre kolay. Çünkü direkt nakite paraya baktığı için. Eğer bunlar full ise Cengiz Mino kullanabilirsiniz bence. Çok etkili. Şeyde de şimdi kıta ve kalan süreleri verdiğimde de en verimli ikili bence buydu. 2.14 kalan süre 189k kıtam kaldı. Ha şeyde Cengiz Han Cao Cao'da 193k kıtam kalmıştı. Arada bir 4000 fark var ama yani 4000 işte iyileştirmeden dolayı ama Minamoto ve Cengiz yüksek hasar veren bir ikili. Üçüncü denememiz Cengiz Han YSG. YSG'yi de KVK'larda görebilirsiniz Cengiz Han YSG ikilisini. Açık alanda çok etkili bir ikili. Ben de seferde denemek istedim. Şimdi burada görüyorsunuz çok iyi hasar veriyor. 17.000 vurdu. Ondan sonra YSG de arkasından güzel bir hasar veriyor. Burada sonuç olarak 185.000 ordumuz kalacak ve 2 dakika 7 saniye gibi bir süre kalacak. Açık alanda bir yani toplu bir şeyde savaşta, KVK'da, işte kalıntılarda vesaire kullanabilirsiniz ortalığı dağıtmak için biraz ama kalıntılar daha çok piyade işlevsel KVK için bahsedeceğim. Şimdi burada full Cengiz, full Richard, onu da deneyeceğiz. Cengiz'in arkasında Richard. Richard can bastığı için bir merak ettim, deneyeyim dedim yani nasıl olacak diye. Açıkçası Çok dayanıklı oldu ama hasar da çok düşük oldu. En fazla elimde kalan kıta Cengiz Richard ikilisiyle oldu. 198k ordu da elimde kaldı. Daha az yaralı veriyorsunuz ama az, az hasar veriyorsunuz. Bunu da göz önünde bulundurabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Birçok deneme yaptık bu videoda. Cengiz Han'la alakalı işte ikili olarak acaba hangileri etkili olabilir, ne yapabilir gibisinden komutanları denedik. Richard da sonuç olarak gördüğünüz gibi yani can bastığı için çok fazla hasar vermiyor. Kalan süremiz daha fazla şey oldu. Yani geçen süre daha fazla oldu, öyle söyleyeyim. Ama değerlendirilebilir, tercih edilebilir yani. Beni şaşırtan ikili Cengiz Han Alex ikilisi. Yani Alex çok farklı bir komutan cidden. Hem de çok etkili bir komutan. Şimdi burada Cengiz Han YSG'yi mesela KVK'da gördüm fakat Cengiz Han Alex'i görmemiştim açıkçası. Bir deneyeyim dedim. Yüksek hasar veriyor. Yani harbiden bayağı duman ediyor. Şu an burada görebilirsiniz. Sonuç olarak burada da bu kapışmanın sonucunda 193.000 ordumuz kalacak. 2 dakika 9 saniye gibi bir süremiz kalacak. Cengiz Han Alex'te. Yani YSG'den daha iyi. YSG'de 185.000 ordu kaldı. 2 dakika 7 saniye kalmıştı. Hem 2 saniye kazandık hem de 8.000 ordu fark etti. Hasarı daha şey. Tabii Alex 3 kıtaya vuruyor. YSG 5 kıtaya vuruyor. Açık alanda ona göre etkileri farklı olabilir. Değerlendirebilirsiniz. Siz yorumlayabilirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şimdi Cengiz Ethfield'ı deneyeceğiz. Bu da oyun zaten size veriyor Ethfield'ı seferden. Oradan işte biriktirerek fullerseniz eğer bu kapışmanın sonucunda da Ethfield'ın performansı 181.000 ordu kaldı. 1 dakika 53 saniye gibi bir süre kalıyor. Debuff'ı güzel Ethfield'ın. O da alana vurduğu için güzel. Kanyonda falan mesela Ethfield YSG kullanılabiliyor. Etkili oluyor. Şimdi bunu da merak ettiğim için denemiştim Cengiz Ethfield'ı. Diğerlerine göre tabi performansı düşük. Şimdi karıştırdım. Süvari komutanıyla piyadeyi karıştırdım. Martel. Yani bu <laughs> acayip bir, açıkçası fanteziye kaçtı biraz. Cengiz Martel ikilisi. Bakalım nasıl bir sonuç verecek bize.
Merak ettim dediğim gibi süvari arkasına işte piyade komutanı. Richard çıkıyoruz, Alex çıkıyoruz. Niye Martel çıkmayalım? Onun da kıyasını hemen söyleyelim. Mesela Cengiz Alex yaptığımda 193 bin ordum kalmış. Cengiz Richard yaptığımda 198 bin ordum kalmış. Cengiz Martel yaptığımda 187 bin ordum kalmış. Ama sürede 1 dakika 48 saniye kalmış. Alex'ten kötü. 6000 ordu daha fazla kaybetmişim. Süre olarak da 21 saniye gibi bir süre farkı var. Yani Cengiz Alex'ten Cengiz Martel'e göre. Burada da onları yazdım. Şimdi bundan sonra biraz daha fanteziye kaçtık. Cengiz Sezar denedim. Cengiz Sezar açıkçası oyunun başlarında işte valide falan veriyor. Kimimiz işte çok etkili komutan gibi algılayabiliyoruz başlarda. Tamam, önceden rallilerde falan kullanılıyor. Hala da kullanılıyordur belki. Ben çok görmedim uzun zamandır. Cengiz Han Sezar'ı denedim. Ya bence gıdıkladı ya, bildiğin yani gıdıkladı. Pek hasar veremiyor Sezar. Hatta şimdi bakalım mesela 13.000 vuruyor Cengiz. Arkadan Sezar 2600 vuruyor. Bu nedir? Gözünü seveyim. Yani mor komutanlar daha yüksek vuruyor. Hatta Martel'i geçtim. Hani diğerleri daha iyi. Belisarius, Pelagius, Baybars bile daha iyi olabilir. Şey olarak, süre olarak. Gerçi Belisarius bir tık daha düşük ama Pelagius'la Osman denemeleri de vardı mesela. Orada Sezar'dan daha iyi performans verdiler. 185 bin ordu kaldı. Kalan süremiz 1.54. Şimdi Sezar'dan sonra Elcid denedim. Bu da bir fantezi. Cengiz Han, Elcid. Elcid okçu komutanı. Ya dedim süvari ordumuz var. Elcid'in hasarını merak ettim. Ne kadar vuracak? Ne yapabilecek diye. Şimdi burada da bakalım ilk nasıl bir hasarla başlayacağız. 3000, 3000 başladık. Şimdi beceride zaten göreceksiniz. Beceri vurduğunda 13.000 Cengiz vuruyor. 6600 geldi. 13.000 yine. 7800 geldi. Bir daha 7400 falan. Yani yarı yarıya gibi bir hasar farkı var aralarında. Bu VS'nin sonucunda da Cengiz Elcid'de performans olarak 182.000 ordumuz kaldı. Kalan süremizde 1 dakika 55 saniye. Diğerlerine göre farkındaysanız yavaş yavaş düşüyor ilk testlere göre. Çünkü oralarda süvari süvari deniyorduk. Burada biraz fanteziye kaçtık. Okçu, işte Sezar, ne bileyim piyade komutanları vesaire. Bu da merak ettiğim bir ikiliydi. Cengiz Han Takeda. Şimdi Atilla Takeda çoğunuz duymuştur. Şehir sıfırlamada işte bayrak rallilerinde, kalelerde vesaire çok kullanılıyor. Şimdi Takeda'mız full, Cengiz full. Arkasına Takeda koyduk. Bu biraz bu performans nasıl söyleyeyim? Hani Minamoto'dan Tamam, kalan kıta olarak bir tık iyi ama süre olarak fark var aralarında. Mesela Cengiz Mino 189.000 ordum kalmış. 2 dakika 14 saniye kalan süremiz var. Takeda'da 193.000 ordum kalmış. 4.000 daha fazla. 1 dakika 54 saniye kalan sürem var. 18 saniye daha geç kesmiş. Yani 4000 ordu daha fazla kalıyor. 18 saniye daha geç kesiyor. Cengiz Han Takeda ikilisi Minamoto'ya göre. Şimdi Takeda'dan sonra biraz daha farklılık olsun diye bu sefer mor komutanlara geçtim. Destansı komutanlara. Cengiz Han arkasında Belisarius ile başladım. Belisarius'un ardından işte Pelagius'u deneyeceğiz. Baybars'ı deneyeceğiz ve Osman'ı deneyeceğiz. Videoyu sonlandıracağız. Bunu belki işte herkes de full değil sonuçta bu komutanlar. Ama kimisi işte Cengiz'i fulllemek istiyor ya da Minamoto Cao Cao Cengiz'i full olan arkadaşlar oluyor. Belki Mino Cao Cao çıkar, Cengiz Mino yapabilir ya da farklı bir ikili olarak neyi değerlendirilebilir mor komutan olarak, onu göstermek için çektim bu ikili videosunda. Şimdi Cengiz Belisarius'ta 182.000 ordu kaldı. 1 dakika 55 saniye gibi bir süre kaldı. Kime yakın? Mesela işte Cengiz ysg 1 185.000 ordum kalmış. 3000 daha fazla kalmış YSG'de. 2 dakika 7 saniye süresi kalmış. Ne kadar fark etmiş? 12 saniye. 12 saniye daha erken kesmiş YSG mesela. Ve 3000 asker yaralısı daha az Cengiz YSG'nin. Şimdi Cengiz Pelagius ikilisini deneyeceğiz. Burada da işte Pelagius'ta can basma yeteneği var. Bir nevi Caca'nın destansı komutan hali diyebilirim. Biraz ona benzetiyorum ben. Burada 189.000 ordumuz kalacak bu neticede ve 2 dakika kalan süre olacak. Belisarius'la kıyasını yapsak 7000 ordu elimizde daha fazla kaldı Pelagius'ta ve 5 saniye daha kısa sürede kestik rakibimizi. Şimdi Cengiz Han'ın arkasına Baybars deneyeceğiz. Ben Baybars'ı her zaman şöyle söylüyorum. Hasarı çok yüksek bir komutan, tamam evet, ama çok kırılgan. Tamam, diğer kıtalara vurabiliyor olabilir. Alan vurabiliyor olabilir. Ama dediğim gibi bence savunması çok düşük. Bunu da burada test ederken görmüş olacaksınız. Bence süvaride şart olan komutan Pelagius, sonra Belisarius, sonra Baybars. Ben erken oyunda işte jumperlıkta falan öyle bir durum olduğu zaman Baybars hemen kasmayı açıkçası doğru bulmuyorum. Pelagius benim için daha önemli. Burada gördüğünüz üzere 183.000 ordu kaldı. 2 dakika 6 saniye gibi bir kalan süre kaldı. Ya Pelagius'tan ne farkı var?
6000 Pelagius'u daha fazla ordumuz kaldı. Ve şöyle 6 saniye daha erken kesmiş oldu. Yani Baybars Pelagius'tan. Ama daha erken kesti 6000 yaralı. Bence çok şey değil. Verimli değil yani. Şimdi burada en son Cengiz Osman denedim. Burada Osman'ın kıta kapasitesi arttırma becerisi var biliyorsunuz. 230 bin kıta ile ilk başta çıktım ve şaşırtıcı bir sonuç aldım. Aslında bu kıta kapasitesi arttırma becerisinden dolayı size de fayda sağlayabilir ya da şaşırtabilir. Ama şurada değerlendirecek olursak şimdi görelim. 230 bin ordu ile girdim ben. 204 bin kaldı. 2 dakika 4 saniye kaldı. Belki de işte 200 bin üstünde elimde kaldı diye bu verimli gözüküyor olabilir. Şöyle bir durum var. 26 bin ordu kaybettim. 230 binden 204 bine kadar 26 bin ordu kaybettim. Minamoto'da 210 binle başladık. Mesela Cengiz Minamoto 210 binle başladık. 189 bin elimizde kaldı. Ne yani 21 bin ordu kaybettim. Aslında Cengiz Osman ilk başta beni de şaşırttı. Ya acaba daha mı verimli diye düşündüm ama dediğim gibi arada bir 5000 fark var. Aslında Cengiz Minamoto daha iyi. Süre olarak da 10 saniye daha erken kesiyor. Cengiz Minamoto ona rağmen. Yani 230 bin orduyla giriyorsunuz, ona rağmen 10 saniye daha erken kesiyor. Bu da 210 binlik hali. Şartlar eşit olduğu zaman Cengiz arkası Osman'da. Bunun sonucu da 187 bin ordum kalıyor ve 2 dakika 5 saniye gibi bir süre kalıyor. Şimdi bir yetenek ağacını size göstereceğim ve sonuçları not defterinde çıkarttığım halde göstereceğim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, destek için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni video önerileri, içerik önerileriniz varsa yorum olarak yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.